Abi.
Adam çok iyi.
Ya.
Ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta da amansız övücüler olarak Tuna ile birlikte karşınızdayız. Ve Tuna, bu hafta büyük gün geldi.
Hoppa.
Ta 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 tam.
Çok güzel.
Nasıl efekt ağzımla yaptım.
Abi mükemmel.
<laughs> Çok, çok güzel efekt. Ta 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 tam. Bu hafta Tuna diğer övücülerden gelen övmeleri izleyeceğiz, öveceğiz. Sonunda birinciyi seçeceğiz, öveceğiz, şapka çıkaracağım. İstiklal Marşı kapanış. <laughs> Abi, nasıl?
Abi, çok güzel program yaptın.
Çok güzel video olacak bu.
Evet.
O zaman şey yapalım. İlk videoyla başlayalım bakalım neler gelmiş. Bu arada Tuna gerçekten şunu da söyleyelim o zaman.
Söyleyelim.
Birçok yerden övme videosu geldi. Madrid'den geldi, İskoçya'dan geldi, Azerbaycan'dan geldi, Türkiye'nin birçok ilinden geldi. Abi.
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 Altyapıdan yeni övücüler yetişiyor abi.
Bu övüşe giriş bir.
Evet, çok güzel.
Temel övüş dersleri görüyorlar şu an orada.
Ama zaten övüş yaşken öğrenilir.
Övüş yaşken öğren. Çok da güzel.
Evet.
Biz gururlandık. Değil mi Tuna?
Biz aynen.
Gerçekten.
İşte yeni nesil.
Yeni nesil.
Aydınlık, aydınlık.
İnanılmaz. Muazzam gerçekten, yetiştirenin ellerine sağlık.
Amin.
<laughs> O zaman abi o zaman devam edelim.
Abi. Aydınlık yarınlarımız.
Başka neler gelmiş?
Qaqam, adam çox.
Yaxşı ha.
Salam. Bu gün biz sizə amansız övücüləri tərifləyəcəyik Bakıdan. Mən Camal,
Mən Günay.
yoldaşım. Bu gün tərifləyəcəyik sizləri və bu gün nəyi tərifləməliyik Günay?
Oktayın papağı.
Oo, onun çıxmadığı video. Oo, başdan çıxmadığı vaxt. Oo, o gözəlim baş. <laughs> Oo.
Senin papağanı teriflemişler.
Papağımı çıkarmayı keşke kendisi de bir papak mı yollasak onlara, ne yapsak ya?
Abi çok güzel fikir.
Ya bayağı papağımız meşhur oldu.
Bence papağanı yolla. O kadar övmüşler abi.
Ama bak bir şey diyeceğim. Galiba bizden iyi o diyorlar.
Abi çok güzel o diyorlar.
Çok güzel o diyorlar. Çok tatlı o diyorlar ya.
Zaten Azerilerin bir Arzu kızım.
İki o.
O iki o.
<laughs> Abi.
Aynen abi.
Abi çok iyi.
Adam. Ya.
Ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Kadıköy'ün modasını yerinde övmeye geldik.
Abi moda.
Abi moda deyince aklına ne geliyor?
Abi moda çay bahçesi. Abi.
Abi.
Abi bisiklet yolu. Abi dünya üzerinde kaç tane bisiklet yolu vardır?
Abi. Kaç tane var?
1, 2, 3. Abi.
Abi. Yani.
Bir şey soracağım.
Tabii.
Sevgilinle sahilde oturuyorsun.
Yüzüne bakar mısın?
Bakmam abi.
Abi denize bak.
Niye bakayım?
Kayalığa bak.
Abi.
Çime bak.
Abi yemyeşil çim.
Abi yemyeşil çim ya.
Tuna abi inanılmaz.
Abi çok güzel.
Gerçekten inanılmaz. O'ları olsun, of of'ları olsun, abileri olsun.
Evet.
Ama şöyle de bir şey var. Modayı biz övecektik.
Evet.
Bunu videomuzda da dedik. Yazlı bir günde modaya geliriz, överiz. Ama artık övülmüşü var. <laughs> Abi.
Aynen. Aynen.
Abi çok iyiyim ya. Ya hoş geldiniz. Bugün size kendimi yerinde öveceğim. Birincisi gözlüklerim. Abi. İkincisi kitap okuyorum. Sophie'nin Dünyası. Of, of, of. Evet, benim övülecek yerim kaldı mı diye düşünüyorum. Muhakkak. Ancak benim telefonumun da bir şarj ömrü var.
Abi. Abi gerçek bir psikopat.
Abi.
<laughs> Gerçek bir psikopat ya.
Gerçekten.
Övücü olmasaymış serseri olurmuş bu çocuk.
Abi ama çok güzel övüyor.
Çok güzel övmüş, evet, kendini övmüş. Bence birinciliğe
Oynayabilir, yaratıcı çünkü. Çünkü demiş ki ben demiş kendimi övdüm demiş.
yaratıcı, evet.
Benim demiş kendimi övmediğim yerim demiş kalmış mıdır demiş. Ne demiş sonra?
Muhakkak kalmış.
Muhakkak kalmış. Adam demiş abi
<laughs> Abi iyi.
Ya ben çok sevindim şu anda.
Abi ne yapıyorsun?
Kahve içiyorum tatlım, bak kahve içer misin?
Peki biz burayı ne zaman öveceğiz?
That now. Ya da bir sonraki programa hemen öyle abi.
Bir sonraki programa övelim bence, evet. Çok iyi ya.
Tuna ne diyorsun?
evet. Abi bu ben biliyorum bu tarz övücüleri. Bu Teoman tarzı övücü.
Teoman Trak.
Teoman Trak övücü abi.
Teomansı diye de geçer bazı literatürde.
Evet. Abi çok iyi ya.
Abi
Ama dün gece çok içtim.
o yani o manzarada yattım, biraz soğuk abi.
Evet. Aynen o tarz.
Biraz şekil ama yine de iyi övücü olur.
Çok güzel övücü.
Olur.
Abi adam çok iyi.
Ya hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, bugün turizm öveceğiz.
Turizm, otel.
Of of of. Abi turizm ülkenin bel kemiği.
Aynen abi.
Abi ben bu konuda şapkamı takarım.
Ben takarım.
Çünkü üşüdüm. Biz turizm okulu okuyoruz. Turizm okulunda içine girilemeyen havuz. Oho abi.
Oho.
Of of of.
Of of of.
Okulun havuzu var ama içine giremiyoruz.
Aynen.
Uzaktan bakmak için. Abi havuzsuz okul okul değildir, değil mi?
Yani.
Git Çorum'da oku.
Aydınlık yarınlarımız.
Aydınlık yarınlarımız, parlak gençlerimiz ışıldıyorlar ya.
Parıl parıl.
Yanıyorlar, yanıyorlar. Ne güzel övmüşler.
Abi işte bunlar gelecekte 3-5 sene sonra Rus turistleri övecek çocuklar.
<laughs> Abi evet, mezun olunca.
Abi çok güzel Rus da verdin lan.
Ya o okul yönetimine buradan seslenelim. Yani madem bu çocukların okuluna havuz koydunuz.
Seslenelim. Evet. Ha.
Yani girmelerine izin verin.
Abi çok doğru bir nokta.
Tamam. Çok doğru bir nokta. O zaman sıradaki video.
Çok güzel geçtin abi.
Ben düşündüm bunu çünkü.
Bravo.
<laughs>
Merhabalar. Bir süredir övecek bir şey arıyorum fakat böyle içime sinen hunharca övebileceğim bir şey bulamamıştım. Ta ki dün koyunları keçileri görene kadar onlar böyle geviş getirdikçe benim aklıma sadece falım sakız geldi. Allah'ım, o falım sakız gerçekten sakızın yani patlama ve sakızın balon yapabilme kapasitesi diye bir şey var. Bak bu normal diğer sakızlarsa ya şurada bir yerde kaşına kadar balon yapabilme kapasitesi veriyor. Yani bir sakızı bir şişiriyorsun, şişti şişti şişti, kafana kadar hop patladı, kaşlar beyaz.
Tuna. Abi. <laughs> Abi.
Oo. Serbest stil övüyor abi.
Serbest stil.
Yani böyle bir formda övmüyor.
Evet.
Abilemesi, oğlaması yok.
Olmasa da
Dadaist bir övüş.
evet.
Ama övüş, övüş övüştür abi.
Övüştür. Abi.
Abi.
Burası çok iyi ya.
Ya hoş geldiniz. Ben Sinan.
Ben Kaan.
Abi nereye övüyoruz?
Nereye övüyoruz?
Abi İzmir'e övüyoruz.
Oo, İzmir.
Abi İzmir ya. Abi fosil var burada.
Abi. Gemi fosili.
Abi <laughs> gemi fosili.
<laughs> Abi gemi fosili.
Kırmızıya boyamışlar abi, bakar mısın? Ya fosili niye boyuyorsun? Bırak fosil fosil gibi kalsın ya. Bisiklet yolu ya. Abi.
<laughs> Bisikletler için yol yapmışlar.
Adam. Abi kimin aklına gelir ya?
Bisiklet için ayrı, araba için ayrı, yaya için ayrı yol var.
Abi.
Abi.
<laughs> Her şey için yol yapıyor adamlar ya. Çok güzel. Abi bu arada.
Nerede yürüdüğümüzün farkında mısın?
Abi yürüyüş yolu.
<laughs> Abi.
Ben diyorum neden yorulmuyorum?
Abi. Abi gelen en değişik <laughs> en değişik insanlar, en değişik övüşler.
Oo. Övüşlerden biri. Evet, çok güzel övmüşler İzmir abi.
Evet.
Abi.
Adam çok iyi ya.
Ya hoş geldiniz. Bu hafta da amansız övücüleri öveceğiz biz abi.
Ama nasıl yapacağız?
Çok büyük işe kalkıştık abi.
Çok büyük işe kalkıştık.
Ya efsane büyük işe kalkıştık.
Ve işin en güzel yanı ne? Ne işin en güzel yanı?
BİM'deyiz.
Filmde.
Burası soğuk abi. Burada övelim. Abi bak şimdi. Ne bu abi?
Oktay abi mesela çiğ köfte gibi adam.
Aynen çiğ köfte gibi adamsın abi.
Çiğ köfte. Yoğur yoğur. Bitir bitir.
Abi.
Abi.
Abi. Peki Tuna abi nasıl bir adam?
Tuna off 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 yani.
Hadi. Of of of. Şapka da çıkartırsın da şapkası yok abi. Aynı şapkadan herkese çıkartmazsın zaten sen.
Şöyle yapsak ben şapkamı yok yok herkese çıkar.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Allah. Sen iyi yapıyorsun, yapsana.
Yok ya.
Yap yap hadi Allah.
Ya yok ya.
Hadi oğlum BİM'deyiz lan.
Ya yok oğlum.
Yap yap hadi yap.
Ya yok lan.
Hadi hadi.
Emin misin?
He, aynen.
Filmdeyiz ama. Şey, yapayım gerçekten.
Yap hadi.
Maalesef elimizde kalmadı ya.
Abi.
Abi, abi, abi iki tane sakallı övücü kazanmışız.
Oo. Çok güzel.
Bir <laughs> yalnız arada BİM'e gitmişken bizi aradan çıkarmışlar gibi değil mi?
Ama biz en iyi nerede övülürüz?
Sen BİM'de.
BİM'de övülürüz abi.
Abi. Ama sence övmeye mi gitmişler, alışverişe mi gitmişler?
Daha çok alışverişe gitmişler.
De, gitmişken bunları da bir övelim çıksın.
Çokonatımı alırken.
İstediler, video gönderelim falan gibi. Ama güzel övmüşler. Bir bana çiğ köfte gibi demeleri biraz
İlginç bir benzetme.
Değişik. <laughs> Abi evet.
Abi yaratıcı.
Öpücük göndermeler falan.
Olabilir. Seni dürüme sarabiliriz.
<laughs> Abi.
Bilmiyorum abi. Marulla, maydanozla, biraz nar ekşisi.
Güzel güzel güzel. Abi yeme de yanımda yat.
Oo.
<laughs>
Arkadaşlar merhaba. Abi adam çok iyi ya. Hoş geldiniz. Bu hafta Madrid'i yerinde övüyoruz.
Abi Madrid çok iyi ya. Az önce inanmazsın atlara flamenko yaptırdılar ya.
Abi yalnız İspanyolların atları, İspanyol atları at gibiler yani.
Abi ya. At gibiler.
Gerçekten at gibiler ya.
Kızları da at gibi, atları da at.
Adamlarına girmeyelim.
Keyfi yerinde, rahatı yerinde, cebi dolu iki adet övücü.
İspanya atı övmüşler abi.
Abi zaten <laughs> abi İspanya atı dediğin at en övülesi attır ya.
Oo. En delikanlı attır abi.
Abi onu övmeyeceksin de neyi öveceksin ya?
İspanya atında yamuk olmaz.
Sen hayatında başka bir at övdüğünü hatırlıyor musun?
Hayır.
Abi peki bıyık olayına ne diyorsun?
10 numara.
Abi.
Abi.
Danananam, danananam, dananana, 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 dananana.
Çok güzel girdin. Abi çok güzel.
Abi dün ben bunlara çalıştım.
İyi çalışmışsın.
Şimdi Tuna geldik sona.
Evet.
Geldik sona. Bir birinci seçmemiz lazım.
Evet.
Ama gönül de övücüler arası abi ayrımcılık.
Hepsi, hepsini mi birinci yapsak?
O zaman <laughs> abi bak hepsini birinci yaparsak şöyle olur.
Sıba mı yapsak? Abi.
Sen o stand-up'tan hiç para kazanamazsın. <laughs>
Oo. Abi. O zaman birini birinci yapalım.
Bence abi ben evet ama ayrım da yapmayalım.
Yapmayalım. Nasıl yapalım?
Çünkü biz bir övücü ailesiyiz. Yarıştırmayalım kimseyi.
Abi çok güzel söyledin.
Değil mi?
Çok doğru bir yere, çok doğru bir zamanda parmak bastın.
Abi, abi şu şeyi olayı çözdüm şu an ben.
Bence de.
Tamam, o zaman
Ne yapacağız?
hadi bakalım sen seç.
Seçiyorum.
Seç.
Abi ne güzel övmeler bunlar. Bak şu çok güzel bir övme.
Güzel.
Dur bakayım. Şu çok güzel bir övme gibi duruyor.
Ama bu da.
Bunun da tadı ayrı.
Ama şu da fena değil gibi duruyor.
Ondan da ışık alıyorum ben.
Evet. Ama yoğunlaş enerji olarak.
Abi ben şuraya yoğunlaştım.
Evet.
Şunu alıyorum abi.
Güzel. Efekt giriyor.
Oo, çok güzel bir övme çıktı.
Dınananam, dınananam, dınanana, dınanana, dınanana. Ne çıktı?
Papak övme. Oo, abi.
Abi Azerbaycan.
Azerbaycan'a gitti.
Ne gitti bile. O zaman biraz <laughs> yandı.
Biletler biraz yandı.
Bu acaba sırf senin için de gelinmez ki oradan buraya.
Biraz yandı. Ben mi gitsem acaba? <laughs> Abi.
Abi <laughs> bence sen git orada stand-up yap.
Olabilir. O zaman bekleyin, geliyoruz.
Belki de gelirler ya Azerbaycanlar. Olmadı sen gidersin ne olacak?
Aynen.
Yani bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Bence diğer Gönderenler.
Diğer yollayanlar da gelebilirler.
Ya bu arada ben hiç beklemiyordum bu kadar ya. Hani biraz açıkçası bir tedirgin.
Video gelir mi falan diye.
Evet, video gelir mi insanlara ver mi falan. Çok mutlu oldum.
Abi ben çok duydum. Video çekip göndermeyen de var.
Hadi ya.
Evet yani videoyu çektim göndermiyorum diye çok mesaj alıyorum.
Niye?
<laughs> Abi niye mesaj atıyorsun o zaman?
Utanıyor mu?
Sanırım biraz naz yapıyor. Ya yolla ya yolla.
No, gönder bu.
Öyle şey ama yani abi bizden var.
Abi.
Naz yapar.
Ama güzel oldu ya. O zaman Tuna.
Hı. Bekliyoruz.
Abi bekliyoruz da sonuçta gün o gün 18 Mart senin günün, bir kapanış konuşması yap da bitirelim. <laughs> Abi top sende.
Ben abi ben çok zor şartlarda ve mücadele ederek bugünlere kadar. Öncelikle şunu söylemek abi duygusala kaçtım.
<laughs> O zaman bak şöyle yapalım.
Abi nasıl yapalım?
Güzel bir kapanış buldum. O zaman şöyle diyoruz. 18 Mart'ta biz oradayız zaten.
Evet.
Mutfak sahnede. O zaman ben buradan video gönderen herkese bir şapka çıkartayım.
Papak çıkar.
Papak çıkarttım abi.
Herkese çıkarmaz.
Herkese de çıkarmam yani. O zaman efektle bitiriyoruz. Dananam, dananam, dananam.